Gel şu parayla bir market açalım enişte. Halil Market.
Düşünüyorum dedim Hüseyin.
Aa, kuluçkaya yattı adam 6 saattir. Kalk şunun üstünden Halil Bey, hasta olacaksın. Yabancı yok burada.
İyi böyle sultanım. Ne oturup kaldınız öyle karşımda? Her gece kahveye giderdiniz.
Sen gitmeyin bir yere dedin ya baba.
Kalsınlar enişte. Birlikten kuvvet doğar. Altındaki az para değil, Allah korusun.
Yavaş konuş iblis. Yerin kulağı var. Para para para.
Çok sakat iş yaptık enişte. Yatıracaktık şunu bir bankaya.
Kimseye dinlemiyor ki canım. Bir tuhaf oldu.
Yok bir tuhaflığım sultanım. Düşünüyorum dedim.
İyi işte, sen böyle düşün düşün, duyar birileri, dayanır kapıya. Hangi zamanda yaşıyoruz Allah korusun?
Anam o ne? Tam da lafın üstüne.
Gelsin beynini dağıtırım. 1000, 10.000, 20.000, 100.000 yıldırım hızıyla. Sormadan açma Asım.
Açar mıyız baba?
Keşke ışıkları söndürseydik enişte. Kim bu şimdi?
Sen de altını ettin korkudan. Tüh, nasıl erkeksin?
Kim o?
Biziz Nedim, biz.
Ablamlar.
Ha? Ne işleri var bu saatte? Aç bakalım.
Merak Halil Bey, merak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne o bey, sesiniz çıkmıyor, yattınız mı yoksa?
Yok. Bu gece uyku yok. Buyurun, nöbet bekliyoruz.
Kapatın şu kapıyı iblis.
Kapatın çocuklar.
Ne geldiniz ciğerci kedileri gibi?
Hayırlı olsuna geldik babacığım. Bu da sizin. Ağzımız tatlansın.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, lokum lokum.
Buyur babacığım.
Lokum, bayılırım vallahi.
Dur Hüseyin, patlama. Önce babacığım.
Benim şimdi lokum yiyecek halim mi var?
Yersin babacığım, yersin. Ağız tatlılığı. Babacığım, üstüne mi oturdun?
O nasıl söz iblis, uzak dur.
Otur babacığım, otur. Uğurdur. Keşke ben de oturabilsem. Ha, Sedat bir diyor ki getirsin bana 2 ayda tak 4 milyar.
Höst! Ona da mı söyledin iblis?
Aman aslanım, ne yaptın?
Aa, düştük zaten dile düşeceğimiz kadar. Soyduracak mısın bizi?